Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Çok hızlı videoya girdim ve imposter oldum. Evet, beş like gelirse yine Among Us videosu gelir. Neyse. Ben direkt çocuğu olana da alacağım. Ama ortada kalabalık. Aynen. Direkt ben bir öldüreyim. Benden şüpheleniyor. Gittim. Gittim. Garanti gittim. Ha, öldürebiliyor muyum? Zamanında. Tamam. Şimdi ne diyor? Ha, beni görmüyorlar ki. Selam. Evet, vardı kimse yok öldürecek. Hmm. Buradaymış. Ben İngilizcem çok iyi yani bilmiyorum. Arkadaşlarım. Hmm. Hmm, arkadaşlarım oyundan çıkmasın. Arkadaşlar oylama uzun olacak. O yüzden ben bir gelsin geliyorum. Arkadaşlar oylama olmadı bile bitti. Neyse diğer tura geliyoruz arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şu an hazır vermiyorlar. Start demiyorlar. Neyse start derlerse geliriz. Arkadaşlar geldim. Ha, karanlık tamam. Tamam yani. Saklambaç map'i gibi olmuş. Arkadaşlar Minecraft videosu gelsin mi? Bu video o zaman beş like daha gelin, yani on like gelirse ikisini de çekeceğim. Her zamanki. Turuncu diyor. Hmm. Küre. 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 Ben crewmate, aynen crewmate. Aha, gitti. Ha, gitmemiş. Tay, tay eşit olmuş. Tamam. Ben karakterim böyleyse, ha, kart geçirme gerek. Easy diyor. Çok iyi. Nasıl ya? Geliyorum, videoyu on dakika yap. Yine bir crewmate oluyorum. Aynen. Crewmate olmayan da varsa her ben üst üstüne üst üst üç kere crewmate olmayan ismi kafam karıştı. Görev görev. Al öldür.
Arkadaşlar yeni map geliyormuş. İnşallah yani. Siz kandırmazsınız. İnşallah. Ben de bu haberi duydum. Yeni map'le video gelir. Yeni map geldiği zaman video atacağım. Evet tamam. Neden kilitli orada bir katliam mı var? Report. Hadi ölmek için. Kendime vereceğim. Ben imposter yazdım. Herkes bana vermeye başladı hadi. Bana vermiyorlar. Galiba vermiyorlar. Ronaldo hadi. Oha Ronaldo var oyunda oha. Hadi Ronaldo. Tamam hadi. Ne diyorduk? Go mu diyorduk? Bilmiyorum. Arkadaşlar oy versin, kanalı kapatıyorum. Ya neden? Kendimi yazmış olabilirim. Yani. Bakın. Yok, imposter değil, crewmate. <laughs> Çok mutluyuz. Arkadaşlar yorumlara bir karakter şekli yazın. Mesela sarı renk, kafana da peynir gibi şeyler tak deyin. Ben onları takacağım ve videoyu öyle çekeceğim. Her videoda değiştireceğim. Anladınız. Bay bay.